Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle manzarayı gösterelim. Hop. İnsanlar gelip burada balık tutuyor. Şurada var bir tane, görüyor musunuz bak. Nerede? Bak şurada birisi balık tutuyor, gördünüz. Arabası falan var. Şöyle bir manzara. Oğlum o ne hal lan? Hıçkırık. Üşüyor mu?
Ja.
Soğuk değil ki. Hadi gel şöyle gidelim. Nereye gidelim? Bu tarafa gidelim. Bu tarafta da var bir göl. Sanırım bu gölü ortadan ayıran bir şey var. Patika yol var herhalde burada da. Buraya piknik miknik mi yapıyorlar? Geceden gelip burada çadır falan kuruyorlar herhalde ya. Acaba bu çadır yerine müsait mi acaba? Çadır kurmak serbest mi burada balık tutanlar için? Burası da böyle bir yer. Bayağı da büyükmüş ya. Balık ne var bilmiyoruz. Ares, sen biliyor musun ne balık var?
Nee.
Niye bilmiyorsun?
Çünkü ben balık tutmuyorum.
Ares, sen biliyor musun ne balığı var?
Weet ik niet.
Senden bilmiyorsun.
Hıçkırık balığı.
<laughs> Hıçkırık balığı mı? Ağzındaki ne senin? Göster bakayım ne o? Ne o bakayım? Misvak mı?
Sakız.
Sakız değil o. Bakayım. Kaçma. Bakayım bakayım hani ne o?
Ya sakız.
Sakız değil o. Dur elini göster bakayım ne o. He, bu misvakmış. Tamam dur, kameraya sokma. Kameradan niye kaçıyorsunuz ya?
Ootjes. Zoethout.
Güzelmiş ha burası. Zoethout işte Hollandacası, Türkçesi de misvak diyorlar ona. Tam piknik yapma yeriymiş ha. Suyu da temiz ha. Suyun şeyi gözüküyor. Normalde genelde pis de. Suyun içi gözüküyor. Pisliklerini atmışlar gene hayvanları buraya. Şöyle bakıyorum da yenilecek ot var mı diye göremiyorum ya. Türkiye'de bir sürü yenilecek ot oluyordu. Burada yok.
Waarom is het hier zo vies?
Oğlum insanlar gelmiş buraya balık tutmaya herhalde, pisliklerini atmış hayvanlar.
Kuş sesine baksana.
We are going into the oerwoud today.
Baba, kom, kom, deze pad.
Dur önce bu tarafa gidelim gel.
Dit lijkt echt op de forest van Amerika.
Ağaca baksana ne kadar güzel çiçek açmış.
Is dat een dansen?
Wow.
Baba, burada dierenler yaşıyor ha.
Nerede?
Kijk dan.
Nerede? Hayvanlar mı yaşıyor?
Hebben ze een hele huis gemaakt.
Daar zit de tarantula in.
Oğlum ormanda hayvan yaşayacak tabii.
Ah, daar zit een beestje op jouw fucking jas. Ah.
Ares düzgün konuş. O pis ağzından düzgün bir kelime çıkmıyor senin ha. Burası nereye gidiyor? Vay vay vay.
Oerwoud in.
Aa karşıdaymış. Aha, karşıda işte biraz önce gösterdiklerim. Burada balık tutuyorlar. Buradan mı zıplayalım? Buradan mı geçelim? Öbür tarafı toplayalım. Aha orada adamlar balık tutuyormuş ha.
Buraya geçecek mi?
Nereye? Yo dur şu öbür taraftan dolanacağım ya. Bir de o tarafı görelim hem. Çöp dolmuş lan, gelin bir çöpü boşaltın. Aynen bak bunlar şey gaz. Burada yemek falan yapıyorlar ya. Gaz tüp bak bunlar tüp. Yemek falan yapıyorlar herhalde. Arel niye fikir diyorsun ya? Düş bakayım Arel önüme. Yürü. Canavar gelirse önce seni yesin. Canavar önce seni yesin Arel. <laughs> Yürü.
Ik weet nu al dat daar een tarantula in zit.
Ha, şuraya gittiğimiz yer aynı az önceki yere gidiyoruz. Şurada bir ağaç yıkılmış.
Maar daar zit
Arel eğilerek şunun altından geç.
Ik hoor.
Başka Arel var mı?
Yok.
O zaman sen.
Nee.
Hadi yürü. Allah.
Oh, dat is eng. Je ziet al de beestjes wat er in die gaten zit.
Oy anam anam anam.
Daar zit misschien tarantula.
Hadi yürü. Evet.
Hier zitten allemaal beestjes in.
Balık tutanlar var burada.
Ja, gaan ze jou doodmaken of zo?
Alo.
Beestjes gaan je niet doodmaken. Oef, stinkt.
Vis.
Heb je het dan gelaten?
Bunlar da Polonyalı herhalde. Aynen. Evet buradan geri dönelim.
Acayip yeşillik var ya. Oy Allah. Bu da ağaç yıkılmış da bak ağacın kökünü çekeyim size de görün. Bak hiç toprak yok. Hep kum. Görüyor musun?
Maar we gaan onder de tree. Oh, er is uit komen, hè?
Bak.
Baba orada beestler yok mu ya?
Bunlar hep kum. Kum olduğu için ağacın kökleri aşağıya gitmiyor.
Jawel, echt allemaal enge beestjes.
Yatay büyüdüğü için bir rüzgarda devriliyor. Baksana aşağı giden hiçbir şey yok. Kökü. Hep kökler yan tarafa doğru saçaklanmış.
Oeh, er is een heel mondje insect waar helemaal druk is.
Niye? Çünkü hep alt tarafı şey kum.
Ik denk dat daar een staan.
Deniz kumu.
<laughs> Maar je bent eng.
Oğlum nerede böcek var?
Çok böcek var, var ya.
Olsun böcekler bir şey yapmaz.
Kom weer deze kant, baba.
O tarafa gittik ya.
Ja, maar kom gaan over die ding. Kom.
Nee.
Je hebt wat gemist.
O tarafa gittik oğlum, gitmedik mi az önce?
No.
Gittik ya o tarafa. Evet bu tarafa geldik az önce. Hatta şunun üstünden geçmeyelim dedik. Şuraya geldik. Bunun üstünden geçmeyelim dedik. O tarafa geldik aynen. Biz buraya geldik.
Oh ja. Oh ja. Oh ja. Ik denk dat hier totaal geen vissen zijn.
Bak orada ördek var, görüyor musun ağacın orada? Şurada. Bak gidiyor o tarafta burada.
Hoe gaat die?
Arel buraya balık tutmaya gelelim seninle biz.
Ik vind hem.
Balık tutmaya gelelim buraya.
Maar daar zit een hele grote mier daar.
Dus ik dit ja.
Want daar heb ik wat beestjes var.
Karınca var, örümcek. Örümcek var, bir şey değil ya, küçücük örümcek.
Ja, weet ik, maar zit er dus mieren.
Oğlum küçücük örümcek seni yemeyecek. Sen onun ağzına atsan çekirdek gibi yersin bir kere de.
Bileyim. Yo.
Ik wil graag.
Örümcekten korkuyor.
Korkmuyorum ki.
Oh, nu gaat weer deze weg.
Oradan az önce bu tarafa geldik diyorum sana, gel bu tarafa.
Opsporen.
Böğürtlen, böğürtlen. Ha şunlar böğürtlen. Şu tikenli olanlar böğürtlen.
Ik krijg ook altijd kriebels wanneer je via de bos loopt.
Nee.
Je kriebelt mij overal.
Çünkü sen düşünüyorsun ki böcek falan var burada, kaşıntı tutuyor. O yüzden.
Hı? Ne tutuyor?
Kaşıntı. Bak burası da şey. Burada da zamanda şey yapmışlar. Durup balık tutmuşlar herhalde burada da.
Hı.
Hı?
Mooi.
Balık yerleri belli zaten. İnsanlar oraya yer yapmış.
Burada da bir yer var.
Nerede?
Burada da balık tutabiliyorum.
Baba, ik wil vissen vandaag.
Je legt die twee stoelen neer en je gaat vissen.
Papa,
Buradan balık tutulmaz. Şeylere, otlara takılır. Baksana kenarlarda o şeyler var, otlar var.
je hebt tegen mij gezegd dat wij zouden vissen.
Tam bugün tutamayız. Çünkü bugün niye tutamayız?
Jawel.
Geç kaldık o yüzden.
Ah.
Akşam olmak üzere. Ah deme. Ula. Hafiften yağmur da başladı bak. Suya yağmur düşüyor.
Ik zag die kever.
Su temiz ha baksana. Başka yerlerde su çok pis pis. Ne yapıyorsun? Çubuğu Ares'in gözüne mi sokmaya çalışıyorsun?
Evet.
Aferin. Hıçkırık Arel. Dur yapma. Vay vay vay. Burada bayağı bir ağaç kesmişler ya. Çürük ağaçlar temizlemişler. Siz de görmüşsünüzdür videoda. Çürük ağaçlar kesmişler. Soba olsa bunlar iyi yanar ha sobada. Gerçi ormandan ağaç götürmek yasak.
Yarın.
Bir yerde de aktivite var da ne yaptıklarını bilmiyor. Ses geliyor mikrofondan. Yakınlarda bir yerde bir aktivite var herhalde.
Yapma ha.
Ne oldu?
Şey, hij heeft hem met mij, hij zit te prikken.
Ne yapıyor? Çubuğu sana mı batırıyor?
Ja.
Hı?
Ja.
Was per ongeluk.
Ne diyeceksin?
Stop.
Dur yapma diyeceksin.
Dur yapma.
Anladı mı? Bakayım.
Dinlemiyor ki.
Dinlemiyor mu?
Dinlemez.
O zaman ne yapacaksın? Eve gidince ceza vereceksin buna. Ne yapacak mısın?
Mam, ik wil kattenveld maken, kijk.
Sapan sapan bak.
Ja.
Ha. Dur bir dakika, ver şunu. Arel diyor ki bundan diyor güzel sapan olur diyor. Olur mu Arel sapan? Olmaz. Sapan için uygun değil. Bıçağın nerede senin?
Hı?
Bıçağın nerede?
Nee?
Evet. Evde. Getirmedin değil mi? Neden?
En weg. En thuis.
Şeyde bence orada evdeydi.
Mama, deze is te slap.
Ondan olmaz zaten sapan.
Welke?
Ondan sapan olmaz.
Maar welke moet je hebben?
Biraz daha böyle sağlı, bir de bak orada şey olmaması lazım. Bıdak olmaması lazım. Bak burada şey var. Bıdak var, görüyor musun? Bak burada.
Wat is dat, die?
Evet, buna bıdak diyorlar. Bıdak. Olmaması lazım. Düz, orası düz olması lazım. Hı, kata şey kıldı. Sapanı kırdın.
Hier, als je deze kant
Kamera niye netlemiyor? Şimdi netledi. Yağmur görüyorsunuz değil mi? Yağmur yağıyor yavaştan.
Kom maar hier met die 1 eurotje.
Nee,
Ja, kom maar hier voor 1 euro. Ja, ik heb 1 euro
Mama, balk waar back.
Balık değil de ben az önce orada tüp şeyi gördüm ya çöpün içinde. Aslında buraya getirip buraya tüp falan getirip bir şeyler de yapılabilir aslında. Demek ki serbest yapılabiliyor. Hoşuma gitti burası ya, güzelmiş. Hem balık tutacaksın. Bu arkadaş da biraz önce gördüydük, orada balık tutuyorlardı, Polonyalı. Arel. Hadi gel bir bay bay yap. Bitirelim videoyu.
Bye bye.
<laughs> Ares.
Ja.
Oğlum şu kameradan kaçma ha.
Tamam.
Kaçma kameradan.
Doei.
Yobazlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.